Merhaba, bugünkü konumuz oldukça derin. Hiç düşündünüz mü, kullandığımız tek bir kelime, Tanrı ile olan bütün ilişkimizi, bütün anlayışımızı baştan aşağı nasıl değiştirebilir? İşte bugün tam da bu konunun derinliklerine ineceğiz. Şöyle bir soruyla başlayalım o zaman. Acaba kullandığımız dil, hakikatin üstünü örten bir perde olabilir mi? Yani kelimelerimiz, farkında bile olmadan bizi daha derin bir gerçeklikten uzaklaştırıyor olabilir mi? Hadi bu sorunun peşine düşelim.
Bugünkü yol haritamız oldukça net. Önce dilin kurduğu o görünmez tuzaklara bakacağız, sonra yaratan yaratılan ikiliğini masaya yatıracağız, halk etmek ne demek onu deşeceğiz, varlığın aslında ondan nasıl açığa çıktığını göreceğiz ve son olarak bütün bunların bizi nasıl bir teslimiyete götürdüğünü konuşacağız.
Evet, ilk durağımız dilin gizlediği o perde. Tevhidi yani o birliği anlamaya çalışırken kullandığımız kelimeler var ya, işte onlar ya bize bir pencere açıyor ya da önümüze kocaman bir duvar örüyor.
Şimdi işin en can alıcı noktası da bu zaten. Eğer dilimiz sürekli bir ben ve öteki, bir yaratan ve yaratılan ikiliği kuruyorsa, zihnimiz, bilincimiz o birliği nasıl tam anlamıyla idrak etsin ki? Bu pek mümkün değil.
Peki bu ikilik nasıl oluşuyor? Gelin hepimizin diline pelesenk olmuş bir ifadeyi mercek altına alalım. Allah var eder. Bu basit cümlenin arkasında yatan o zihinsel modele bir bakalım.
Bakın, Allah var eder dediğimiz anda zihnimiz otomatik olarak ne yapıyor? Bir tarafa var edeni yani aktif özneyi koyuyor, diğer tarafa da var edileni yani pasif nesneyi. Tıpkı bir ressam ve onun tuvali gibi. Ressam dışarıdan, tuval ayrı. İki farklı şey.
İşte bu ressam tuval modeli bizi felsefi bir çıkmaza sokuyor. Düşünsenize, eğer evren Allah'tan tamamen ayrı bir şeyse, o zaman Allah nasıl aynı anda ez-zahir olabilir? Yani nasıl varlığın görünen yüzü, ta kendisi olabilir? Bu modelde sanki onu sadece görünmeyen, gizli bir güç konumuna indirgemiş olmuyor muyuz?
İşte bu düğümü çözmek için kilit bir kelimenin, o meşhur yaratmak fiilinin kökenine inmemiz lazım. Bakalım halk etmek aslında ne anlama geliyor? Genelde ne diyoruz? Halk etmek eşittir yoktan var etmek. Kafamızdaki şablon bu. Bir hiçlik var ve oradan bir şey yaratılıyor. Ama durun bir dakika. Eğer Allah tek vücud ise, yani var olan her şeyi kapsayan tek ve sonsuz varlıksa, onun dışında bir hiçlik nasıl olabilir ki? Bu tek varlık konseptiyle tamamen çelişiyor.
İşte işin rengi burada değişiyor. Kelimenin kök anlamına indiğimizde görüyoruz ki halk etmek yoktan var etmek değil. Asıl anlamı takdir etmek, ölçüp biçmek, zaten kendi ilminde var olan bir şeye belli bir form, bir düzen vermek. Yani ortada bir hiçlik yok.
Bu yeni anlam bize yepyeni bir kapı aralıyor. Varoluşa dair bütün bakış açımızı değiştiren bir kapı. Artık yaratmaktan değil, tezahürden bahsedeceğiz. Yani birlik dilinde daha doğru bir ifade yoktan var etmek değil, açığa çıkmaktır, tecelli etmektir. Anlayacağınız bir şey dışarıdan getirilmiyor, zaten içeride olan açığa çıkıyor. Şöyle bir benzetmeyle daha net anlaşılır belki. Suyu düşünün, kaynak tektir, su. Ama bu su buhar olarak açığa çıkabilir, sonra bulut formunu alabilir, sonra da yağmur olarak yeryüzüne inebilir. Hepsi farklı formlar ama özünde hepsi nedir? Sudur. İşte tek vücut, yani tek varlık kaynaktır. Onun sıfatları tecelli eder ve bu tecelliler de evren yani alem formunda görünür. Bu bakış açısıyla evrene baktığımızda ne görüyoruz? Evrendeki hayat, onun El-Hay yani diri olan isminin bir yansıması. Evrendeki o inanılmaz bilgi, El-Alim yani her şeyi bilen isminin tecellisi ve bu kusursuz düzen El-Adl yani mutlak adil olan isminin bir tezahürü. Ayrı ayrı yaratılmış şeyler değil, aynı kaynağın farklı yansımaları. Zaten ayet de bu hakikati ne kadar güzel ifade ediyor, değil mi? O hem ilktir, hem sondur, hem görünendir zahir, hem de gizli olandır batın. Yani bu gördüğümüz zahir olan alem ondan ayrı bir şey değil ki, onun ta kendisinin görünür hali.
İşte o meşhur benzetme tam da buraya oturuyor. Biz okyanustan kopup ayrı düşmüş damlalar değiliz. Biz okyanusun kendisinin dalga formundaki hareketiyiz. Aradaki o ince ama devasa farkı görüyor musunuz? Biri ayrılık, diğeri ise bütünün bir parçası, hatta bütünün ta kendisi olmak demek.
Peki, tamam, bütün bunlar güzel de bu bakış açısı değişikliğinin bizim hayatımızdaki karşılığı ne? Neden bu kadar önemli? İşte şimdi o yolculuğa çıkıyoruz. Korkudan teslimiyete.
Bakın, iki model arasındaki fark geceyle gündüz gibi. Yaratılış modelinde uzak, dışsal bir otorite var. Bu da doğal olarak korkuya dayalı adeta ticari bir ibadet anlayışına yol açabiliyor. Tezahür modelinde ise samimi, bizi her an kuşatan bir mevcudiyet söz konusu. Bu da korkuyu değil, güvene dayalı bir teslimiyeti besliyor. Birinde ayrılık ve ötekilik hissi varken, diğerinde derin bir aidiyet ve bağlantı duygusu var.
Ama burada çok önemli bir ayrım var. Bu teslimiyet bir yargıdan kaçmak, cezadan korkmak değil. Tam tersine, tek varlığın kendi doğasında zaten var olan o mükemmel sisteme, o ilahi düzene, yani sünnetullah'a güvenmek demek. Zaten o sistemin bir parçası olduğunu idrak etmekten gelen bir rahatlama bu.
Bu konuyu bir özetle bitirmek yerine kalpten gelen bir temenniyle noktalayalım istiyorum. Umarım ki bu birlik anlayışı her birimizin içinde köklerini hakikatten alan ve dallarını şefkatle her yana uzatan bir tuba ağacı gibi büyür ve gelişir.